Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da bir gizli geçit göstereceğim size. Hemen göstereyim arkadaşlar. Havuza giriyorsunuz. Hemencik bakın burada bir tane nokta var. Hemen buraya girelim. Hemen girdik, girdik arkadaşlar. Hemen burada sus.
Arkadaşlar biz bir tane daha video attık. Onu da ona da abone olmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sus. Sus. Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemencecik şöyle çıkalım buradan. Hemen buradan bankaya gidiyoruz.
Arkadaşlar
<laughs> Ve buradan bankayı patlatıyoruz.
bugün
Ama şifreyi yazmayacağız. Bombayla patlatalım. Bomba bomba. Hemencecik bombamızı alalım.
arkadaşlar bu videoya on bin like gelirse hepinize kalp atacağım.
Bomba. Sus sus. Hemencecik bombayı koyduk arkadaşlar. Para. Para. Aldık para kaç kaç. Arkadaşlar parayı aldık, kaçıyoruz şimdi de. Hemen kaçalım. Bu gizlici gezici göstermiş oldum arkadaşlar size. Neredeyim ben? Arkadaşlar hemen bir de burası var. Burası dağlık bir bölgedeydi sanırsam. Evet bakın arkadaşlar. Çıkalım. Buradan çıkılmıyor arkadaşlar. Ben niye geldim buraya? Arkadaşlar hemen buradan çıkalım. Hemen hemen. Burası değil. Yanlış girmişiz arkadaşlar. Size bir gizli geçit daha göstereceğim. Hemencik buradan çıkalım. Heh. Arkadaşlar gizli geçidi gösterdiğim bugünlük bu kadar.